Galatasaray AZ Alkmaar'a karşı çok ağır bir mağlubiyet aldı ve Avrupa Ligi'nden elenmeye artık çok yakınlar. Bugün FC 25'te Galatasaray kadrosundaki bütün oyuncuları satacağız. Bu konu hakkında ufak bir istisnamız olacak. Ocak transferinde gelen oyuncular takımda ilk etapta kalacaklar. Yani Eren, Cuesta, Frankowski, Lemina, Ahmet Kutucu, Alvaro Morata. Diğer gördüğünüz bütün isimler transfer listesinde. Avrupa'da iyi sonuçlar alabilmek adına yepyeni bir Galatasaray oluşturacağız. Ve sizlerden bu videoya like attıktan sonra hype puanı vererek destek olmanızı isteyeceğim. Ayrıca bu ve bunun gibi videoları takip etmek adına abone olmayı unutmayın. Beni Discord'dan, Instagram'dan, X'ten ve yeni canlı yayınlar için Kick'ten takip edebilirsiniz. Hepsinin linkini hem açıklama hem de yorum kısmında paylaşacağım. Mutlaka oralardan takip edin. Özellikle Kick hesabım yeni. Oraya hepinizi bekliyorum. Başlayalım. Yenilenmiş arayüzüyle birlikte GameFix'te paylaşımlı offline hesaplar satın alarak çok daha uygun oyunlar oynayabilirsin. Örneğin FC 25 şu an şu gördüğünüz fiyata GameFix'te. Steam Random hesaplar, yeni çıkmış oyunlar, meraklıysan strateji, tarih, bilim kurgu oyunları ya da istediğin oyun GameFix'te var mı yok mu bundan emin değilsen şuraya tıklayabilirsin. Buraya tıkladıktan sonra GameFix oyun listesi geliyor. Yine istediğin oyun burada yoksa mesajlar kısmından oyunu sorabilirsiniz veya talep edebilirsiniz. GameFix'te PC oyunlarının yanı sıra artık PlayStation oyunları da var. Şu gördüğünüz oyunlar ve daha fazlası GameFix'te. Örneğin artık FC 25'in PlayStation sürümü de burada. Ayrıca GameFix'te artık e-pinler mevcut. E-pinlerde özellikle bir ay geçerli bir indirim mevcut. Bir ay sonra fiyatlara güncelleme gelecek. Oyunları satın almak için kredi kartıyla ya da banka havalesiyle ödeme yapabilirsiniz. Kredi kartı ödemelerinde otomatikman Shopier'e yönlendiriliyorsunuz. Ödemeyi yaptıktan sonra WhatsApp üzerinden sipariş kodunu vererek oyunu teslim alabilirsiniz. Ben linkleri hem açıklama kısmında hem de yorum kısmında paylaşacağım. Şimdiden iyi oyunlar. Galatasaray'ın bütçesi 31 milyon euro. Bu bütçeyi sonuna kadar kullanacağız. Tabi şöyle şeyler yapacağım. Jakobs'u kulübüne geri gönderdim. Derrick Köhn'ü geri çağırıyorum. Onu da transfer listesine ekleyeceğim. Victor Osimhen kulübüne geri gönderiliyor. Mertens sene sonunda futbolu bırakma kararı almış. Serbest bırakıyorum. Taylan geliyor. Transfer listesine eklenecek. Zaniolo'yu geri çağırıp transfer listesine ekleyeceğim diyecektim ki takasta kullanacağız. Çünkü transfer listesine eklenmiyor. Nelson gittiği için Nelson'u serbest bırakacağım. Oyunda hala son transferlerin güncellemesi yok. Ben kendim ekliyorum. Ayrıca Halil Dervişoğlu çağrılıp transfer listesine eklendi. Üçlü kesinlikle oynamayacağız. 4-3-3 rölanti ile gideceğim. Bu sene en fazla tutan sistemlerden biri. Ayrıca Galatasaray'la bugün Gegenpress oynayacağız. Antrenör sayımız 11. Altyapıya bakalım. Çıkartılabilecek bir isim var mı? Andres Arango diye bir santrafor var. A takıma geliyor. Emir Watkins diye bir orta saha var. A takım yapacak. Yusuf Asker denenebilir. Potansiyeli yüksek olabilir. Halil Çakmak yine rotasyonda kullanılabilecek bir Kaleci olabilir ama diğer isimler serbest bırakılacaklar. Yönetimin ilk sezon beklentisi Avrupa Ligi'nde final. Diğer kulvarlarda şampiyonluk. Tek satmayı düşünmediğim adama kiralama teklifi geldi. Ahmet Kutucu. Teklifler başlıyor. Derrick Köhn, Werder Bremen. 12.4 milyon euro. Anlaşıyoruz. Kaan Ayhan'a Trabzon'dan teklif var. 7 milyon euro istedim. Anlaştık. Yusuf Demir'e Kasımpaşa istiyor 2.750. Fernando Muslera'ya Inter Miami'den teklif geldi. Davinson'u da Sevilla istiyor. Davinson da gidiyor. 35 milyon euroları görmek istiyorum. Yalnız teklifi hiç yükseltmediler. 34.9 anlaşamadık. İlk satış gerçekleşti. Derrick Köhn. Kaan Ayhan Trabzon'da. Efe'ye 1.2 milyon euro teklif var. Ali Yeşilyurt'a 370 bin euro teklif var. Taylan'ı istiyorlar. Yusuf Asker gitmeyecek. Kiralayacağız. Ama şu an değil. Yusuf Demir satıldı. Lucas Torreira El Nasır. 50 milyon euro istiyorum Torreira için. Orta noktada buluşacağız belli ki. 48.3. Anlaştık. Muslera gitmedi. Inter Miami reddetti. Efe Akman satıldı. Taylan Kulüp Brugge'da. Batuhan Şen için 1.3 milyon euro teklif var Preston. Ali Yeşilyurt da gitmedi. Kale olarak Provedel'i istiyorum Lazio'dan. Zaniolo takası. Zaniolo'nun değeri acayip düşmüş bu arada. Adamı kabul etmediler zaten. 28.1 Provedel için anlaştık. Berkan Kutlu'ya Arabistan'dan 3 milyon euro teklif geldi. Güzel bir teklif. Torreira satıldı. El Nasır. Halil Dervişoğlu'na iki tane teklif var. Eyüp ve Berşot. Batuhan Şen Preston'da. Berkan Kutlu El Ehli. Metehan için de Toronto'dan teklif var. Halil Dervişoğlu Eyüp'te. Eyüp'ten Berke Özer'i de getireceğim. Yedek kalecimiz o olacak. 3.3 milyon euro. Cuesta'yı istediler bizden. Stoper ihtiyaçları varsa Ali Yeşilyurt. Artı 2.750. 3.4 artı Ali. Lazio'dan İspanyol stoper getirmeye çalışacağım. Mario Gila 22 milyon euro değeri var. Aynı teklifi yaptım. %10 pay 24 milyon euro. 10 payı kaldırdıktan sonra daha makul. Sağ bek rotasyonu için Zeki Çelik. Hatta Jelert'i takasla vermeye çalışıyorum. Roma ile anlaştık. Şöyle bir şey var. Jelert de Galatasaray'da şu ana kadar tutmuş bir oyuncu değil. Performansının çok tartışıldığı günlerden geçiyoruz Jelert'in. Eyüp Aydın'a Arabistan'dan transfer teklifi geldi. Yunus Akgün'ü Beşiktaş istiyor. Görüşeceğiz. Bugün her takımla görüşeceğim. Gelen her teklif değerlendirilecek. 18.5 anlaştık. Kerem Demirbay'a 7 milyon euro teklif var. Icardi'ye Paris Saint Germain'den teklif geldi. 43.2 istedik. Anlaşıyoruz. Eyüp Aydın satıldı. Yunus Akgün Beşiktaş'ta. Barış Alper Yılmaz için takaslı bir teklif var. Takası kaldırıp yeniden teklif yapsın Benfica. Abdülkerim'e El Hilal'den teklif geldi.
17.9. Anlaşamadık. Ben zorlanacağımızı düşünmemiştim. Icardi Paris Saint Germain'de. Muslera'ya Başakşehir'den teklif var. Barış Alper için 35 milyon euroya kadar çıktılar. Güzel. 38.9. Abdülkerim için yeni teklif Ajax. Takasla oyuncu da var. Oyuncu istemiyorum. Muslera Başakşehir'de. Günay Güvenç'e Beşiktaş'tan teklif geldi. 1.150. Sanchez'e yeni teklif El Hilal. 5 milyon euro arttırdım teklifi, anlaşıyoruz. Abdülkerim için de yaklaşık 15 milyon euro. Kabul. Barış Alper satıldı. Günay Güvenç satıldı. Yeni bir stoper getireceğim. Yine İspanyol. Ayağı fena değil. Igor Zubeldia. 27 yaş 80 overall. %10 payını kaldırdım. 28.3 anlaşıyoruz. Bir de rotasyona Ozan Kabak. 9 milyon euro teklif ettim 10.3'e. Yuvasına geri dönüyor. Sol bek için Brighton'a geldim. Brighton'ın nasılsa sol bekte Ferdi Kadıoğlu'su var. Estupiñan'ı istiyorum. Cila'yı tabii ki takasla vermeyeceğim. 22.2 yeni teklifim, 24.2'ye anlaştık. 6 numara için gelişebilecek bir oyuncu. Geçen senelerde çok revaçtaydı. Ethan Ampadu. Eskisi kadar kullanılmıyor bu oyunda ama biz 15 milyon euroya anlaşamadık. Yeniden deneyeceğiz. Bu tabi potansiyeliyle de doğru orantılı. Ya da bu sene Lemina ile devam edeceğiz. Önümüzdeki sene 6 numaraya bakarız. Rotayı hemen Real Sociedad'dan bir orta sahaya çevirdim. Brais Mendes 33 milyon euro, anlaşıyoruz. Orta saha için Marsilya'dan Adrien Rabiot. Saray'da takasla vereceğim, üstüne 12 milyon euro ile başlıyoruz. Saray'ı istemediler. 40.1 anlaştık. Davinson Sanchez El Hilal'de. Metehan Baltacı'ya bir teklif daha geldi, yine Amerika. Arango'yu Göztepe kiralamak istiyor. Hedef 2 yıl. Yavaş yavaş genç isimleri kiralamaya başlayabiliriz. Ahmet Kutucu'nun mevkisini değiştirip sol kanat yapacağız. Norwich'ten kanat için Borja Sainz'i istiyorum. Zaniolo'yu da takasla verelim. Kerem Demirbay'a Feyenoord'dan teklif geldi. Abdülkerim Ajax'ta. Kerem Demirbay satıldı Feyenoord. Sağ kanat için yıldız bir oyuncu getireceğim. Arabistan'dan Musa Diaby. Mesela Salah'ı bizden gitmiyor. Salah'ı de takasla verip üstüne 40 milyon euro ile başlıyoruz. 47.9 istediler. Güncelledim teklifi. Anlaştık. 6 numara rotasyonu için Atakan Karazor. 7 milyon euroluk teklif. Anlaştık. Ahmet Kutucu'yu santrafor rotasyonuna çekeceğim. Kanatta Ara Şimşir olacak. 6 milyon euroluk teklif yaptım. Eren'i istiyorlar. 6,5 milyon euro olarak güncelledim ve anlaştık. Satış var. Daha doğrusu Arango Göztepe'ye kiralanmış 2 yıl. Yusuf Asker için İtalya'dan kiralama teklifi geldi. Metehan'a yeni bir teklif var ama adam ısrarla Amerika'yı reddediyor. Israrla da Amerika'dan teklif geliyor. Watkins için Amerika'dan kiralama teklifi var. Oyuncuyu göndereceğiz. Elimizde Metehan Baltacı ve Gabriel Sara kaldı. Berat Luş var bir de. Berat oyuna yeni eklendi. Takımda kalabilir. Altyapıdan yeni çıktı. Ama diğer isimleri göndermek istiyorum. Frankfurt'tan orta saha getirmeye çalışacağım. Gabriel Sara takasıyla birlikte. Hugo Larsson 3.450 istediler de maaşına bir şey kalmaz öyle. 1.450.
Metehan Baltacı serbest bırakıldı. Halil Çakmak için kiralama teklifi var. Yusuf Asker 2 yıllığına gitti. Watkins için yeni bir kiralama teklifi var. Bir öncekini reddetti. Halil Çakmak Hertha'da. Watkins Lorient'le anlaştı. Böylelikle Galatasaray'da transfer tamamlandı. İşte gidenler ve gelenler tam liste. Sil baştan Galatasaray kadrosu oluşturduk. Planlanan 11'de bu şekilde olacak. Özellikle Borja Sainz'in gelişimi ve simülasyon performansını yakından takip edeceğiz. Frankowski'de çok gelişim yok. Önümüzdeki sene bu değerlendirilecek. Borja Sainz sol kanat oldu. Artı 2'lik gelişimle. Ara Şimşir sol kanat oldu. Musa Diaby sağ kanat. Ve Ahmet Kutucu'nun da mevkisi değişti. Bu sezona hazırız. Avrupa Ligi'nde 16. olduk. Değişim senesi bizim için çok kolay olmayacak her şey. 5 tane beraberlik almışız. Playoff'ta ise rakip Victoria Pilsen. Pilsen'in kadrosu 3-5-2 oynuyorlar. Bizde keskinlikler bu şekilde. Larsson orta sahada oynuyor. Ve ilk maç 2-2 bitti. 2 şutta 2 tane gol yedik. Gegenpress'i değiştireceğim. Sezon Gegenpress adına pek de iyi gitmiyor. Kanatlarımız ve beklerimiz iyi. Bence kanat oyunuyla devam edebiliriz. Rövanşa geldik. Kendi evimizde 2-1'lik galibiyet. En azından şu an için playoff'u geçtik. Kanat oyunu fayda edebilir. Son 16 Lazio. Rakibin kadro görüntüde. Bizim keskinlikler toparlandığında çok daha iyi olacak. İlk maç 0-0. İtalya'dayız. Kazanmaya geldik. 3 birlikte galibiyet. Diaby, Zubeldia, Morata. 4 şutta 3 gol. Avrupa Ligi çeyrek final. Anderlecht. Anderlecht'te 11 bu şekilde olacak. En tanınan oyuncu Kasper Dolberg. Maç 1, 2-2'lik sonuç, yine beraberlik. Yine iyi oynayan taraf bizdik. Rövanşa kaldı her şey. Geldik rövanşa. Belçika'da 3-2'lik galibiyet. Son dakikalarda Larsson turu getirdi. Morata penaltı kaçırmış. Yarı finaldeyiz. Yarı final geldi. Tottenham. En zorlu ekiplerden biriyle eşleştik. Artık çok normal tabi. İlk maçı sonucu gerçekten çok değerli. Ama 2-0 kaybettik. 2 şutta da 2 tane gol yedik. Tur bitti. Tur gitti bence. Rövanşa geldik. İngiltere'de 2-2 yetmedi. Morata yine penaltı kaçırdı. Maalesef elendik. Yine iyi oynayan taraf biraz da olsa bizdik. Sene sonu Galatasaray 82 puanla şampiyon. Türkiye Kupası'na başladığımız gibi Rize'ye karşı kaybedip elendik. Burayı Fenerbahçe kazandı. Süper Kupa Real, Şampiyonlar Ligi Arsenal, Avrupa Ligi Frankfurt. Çok yakındık ya finale. Gerçekten. Konferans Ligi ise Chelsea. İlk sezon sonunda takımdaki overall'lar görüntüde. Morata'nın bir yıllık daha kiralanma süreci var. Bir de önümüzdeki sene belki stoper rotasyonunu değiştirebilirim. Yani bir tane isim gidebilir. Burada özellikle Zubeldia biraz kısa. Cila da çok uzun bir isim değil. 1.85. Oraya belki 1.90'lık bir isim alınabilir. Bekler de kısa çünkü. Bir miktar sıkıntı yaşıyoruz bence orada. Bireysel performanslara geldiğimizde Provedel 53 maçın 10'unda kalesini gole kapattı. İdare bir performans. Muazzam bir performans diyemem. Halil Çakmak 63 oldu. Yusuf Asker 67. Watkins 67 ve Andres Arango 62.
Performanslarda Morata, Diaby, Sainz ve Larsson. Hatta Rabiot'un 13 tane asisti var. En değerli oyuncu Musa Diaby. Bir de Morata'nın 7 aylık kiralanma süreci kalmış herhalde. Bu biraz sıkıntı. Devre arasında gidecek. Süper Lig'de gol krallığı listesinde Morata ikinci. Asist kralı Morata. Tek başına oynamış bu sene neredeyse. Gol yenmeyen maç sayısında Muslera birinci Başakşehir'den. Bizde Provedel 7. biraz geride kaldı. Böyle bir performans açıkçası beklemiyordum. Daha iyi olmak zorunda. Yeni sezon başlıyor. Morata'dan dolayı santrafor almak zorundayız. Yönetim bu sezon bizden Şampiyonlar Ligi yarı finali bekliyor. Biraz erken. Çeyrek final, playoff bu sene yeterliydi bence. Galatasaray'ın bütçesi 42 milyon euro. Hedef ilk etapta santrafor. Bu arada Hugo Larsson'da özel oyuncu potansiyeli çıktı. Çok iyi bir haber. Leverkusen'dan Patrick Schick. Zorlayacağım oyuncu o. 37 milyon euro %15 payla başladım. 40.5 istediler. Maaşına hiçbir şey kalmıyor. 38.5. 40 bin kabul edeceği bir maaş olduğunu düşünmüyorum. 38.9. Neredeyse anlaşmak üzereyiz. 39 milyon euro. Ama ya birazcık siz de düşseydiniz de şu civarlara anlaşsaydık. Hala gerginlik artıyor ama çok az artıyor. Bu bitecek gibi bir pazarlık değil ki şu an. Ben sabaha kadar aynı teklifi yapabilirim. Schick'i alabilmek adına. Ya bir yerde oyunun algoritması bana adam vermek zorunda. Ben bu teklife çıkmak istemiyorum kardeşim. Fazla. 50 bin maaşı nereden bulacağım ben? İyi anlaştık hadi. Adam 110 bin maaş alıyormuş ya. 110 binden 50 bine nasıl düşecek Patrick Schick? Şöyle yapıyoruz. Geçen sene çok iyi oynadı evet. Morata'dan çıkıyoruz abi. Maaşından kurtulmam lazım. Kanat oyununda Patrick Schick çok iş yapabilir. Maaşında da birazcık indirim istedim. 80 bine anlaştık. Bryce Mendez'den bu sene çıkacağız. Geçen sene çok da fazla forma şansı bulamadı. Rotasyondaki bir ismin de bu kadar yüksek değerlere sahip olmaması gerekiyor şu an için. 47.8. Estupiñán isteniyor. Bir yıl daha bizde kalacak. Performansına bakarız. Önümüzdeki sene belki gönderme ihtimalim olabilir. Frankowski'ye teklif var. Alaves. Nova takasını istemiyorum. 15.3 Frankowski için. Bryce Mendes Southampton'da. Frankowski için bu sefer Porto ile görüşüyoruz. Bir önceki teklifi reddetti. 17.5. Borja Sainz'da Fenerbahçe'den teklif var. Engelledim. Satmayı düşünmüyoruz. Frankowski için yeni teklif Nottingham Forest. 17.5. Frankowski satıldı. Orta saha rotasyonu için Mönchengladbach'tan Neuhaus. 5 milyon euro teklif ettim. Anlaşıyoruz. Elimizdeki bütçeyi sağ beke kullanacağız. Gusto. Şu an Atalanta'da 57 milyon euro istiyorlar. %10 payı kalsın, 47 milyon euro, 49.5. Bu sene transferi tamamladık. Gelenler ve gidenler görüntüde. Stoper işi önümüzdeki seneye kaldı. Bu sene bence idare ederler. Yine önümüzdeki sene 6 numara transferini de düşüneceğiz. Lemina yaşlanmaya başladı. Hedef Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final olmalı bu sene. En azından zorlayabilmeliyiz.
Şampiyonlar Ligi'nde 5. olduk. Son 16'da rakip Frankfurt. Evet, ilk maç Frankfurt deplasmanı. Frankfurt'un ortalama tamamen 80 overall. Kesinlikle galibiyet istiyoruz. Hadi 3-2 kaybettik. 3 şutta 3 gol. Simülasyonla son dönemde sıkıntı var. Yeni bir güncelleme geldi. Güncellemeyi henüz kurmadım ama bu sonuçlar normal değil şu an. En azından benim oynadığım sürümde. İstanbul'dayız. Rövanş. Kazanan penaltılarla Galatasaray oldu. 3-2 kazandık normal süreyi. Çeyrek finaldeyiz. Çeyrek final rakibi Leipzig. Yine başa baş oynarız diye düşünüyorum. 3-4-1-2. Overall ortalaması 80-81 civarlarında. Kendi evimizdeki maçla başlıyoruz. Ama 1-0 kaybettik Nicolas Jackson. Rövanş günü Almanya'da 2-0 yarı final geldi. Lemina ve Rabiot. Yarı finalde City. Beklediğimden de öte bir yerdeyiz. Tabi bu maç hiç kolay olmayacak. Elimizden geleni yapacağız. İlk maç İngiltere'de. Kazanan yok. 2-2 bitti. Larsson ve Rabiot atmış bizde golleri. Rövanşa kaldı iş. Tarihi fırsatlardan biri elimize geçti. Final yapabiliriz. Penaltılarla o finali yaptık. 7-6 bitmiş penaltılar. City'yi yendik. Büyük bir sürpriz bence. Ama genele baktığımızda başa baş geçen bir maç. Herhalde kadro kurulumunda bu sene hata yapmadık, onu söyleyebilirim. İnanılmaz penaltılar kaçmış bu arada. Sene sonu yaptık. 88 puanla şampiyon Galatasaray. Kupaya geldiğimizde 4-1 ile başladık. Son 16 penaltılarla Trabzon'u yendik. Çeyrek finalde 3-1, yarı finalde Kasımpaşa bizi yendi. Finalin adı Beşiktaş Kasımpaşa. Süper Kupa Arsenal, Şampiyonlar Ligi'nde finalde rakip Real Madrid. Avrupa Ligi Fenerbahçe'nin. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Biz Şampiyonlar Ligi'ni alırsak Süper Kupa'ya oynarım. <laughs> Öyle bir olay olur ki. Konferans Ligi de Villarreal. Sene sonu itibariyle overall'lar. Ya şu kadroyla ben Şampiyonlar Ligi finali beklemiyordum. Açık konuşalım. Ben bütün planlamayı önümüzdeki yıla yaptıydım. İyi performans erken Şampiyonlar Ligi finali getirdi. Provedel'in performansı bu şekildeydi. 14 maçta kalesini gole kapattı. Hücumda Diaby, Rabiot, Larsson, Sainz, Patrick Schick diye devam ediyor. Öyle muazzam bir santrafor performansı da görmemişiz. En değerli oyuncu Hugo Larsson. Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığında iddiamız yok. Asist krallığında yine aynı şekilde. Gol yenmeyen maç sayısında yine aynı şekilde. Bireysel performanslardan ziyade takım performansı bizde çok ön plana çıktı herhalde. Çünkü Süper Lig'de gol krallığında En-Nesyri açık ara lider. Bizde 5. sırada Diaby var. Asist krallığında Larsson 2. Gol yenmeyen maç sayısında Provedel 3. Final zamanı. Real'in kadrosu görüntüde. Özellikle hücum hattı zaten muazzam. Biz buraya kadar geldik. Fenerbahçe ile Süper Kupa finali oynanacak abi. Oynanacak. Mbappe. Mbappe götürüyor hala. Mbappe şimdi araya giren Zubeldia. Diaby ile oynadı. Musa Diaby. Şimdi Rabiot kaçtı. Adrien Rabiot Courtois son anda. İyi pas. Camavinga. Zubeldia müdahale etti. Bir daha Zubeldia. Aldı topu. Borja Sainz. Şimdi solda Estupiñán.
Estupinyan getiriyor. Pervis Estupinyan çizgiye kadar indi, korneri aldı. Diaby orta, kafa onlardan. Gusto. Cila solda Estupinyan mı? Hayır, Diaby var. İçeri Gabriel. Mbappe. Mbappe kurtardı. Mbappe hala getiriyor. Mbappe. Cila ayakta kalan isim. Borja Sainz. Şimdi Patrick Schick. Sola baktı, orada Estupinyan var. Estupinyan çekti topu. Sainz. Tek top. Estupinyan karşı karşıya Courtois. Camavinga. Lemina geldi aldı. Larsson. Schick. Sainz. Borja Sainz. Patrick Schick'e. Schick. Estupinyan'la oynadı. Sainz, hoca el var. Penaltı noktasını gösterdi hakem. Rabiot geldi. Adrien Rabiot. 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 34. Diaby iyi çekti. Diaby'den Schick'e. Patrick Schick. Rabiot aldı. Rabiot. Diaby kaçtı. Diaby Schick'e. Schick. Schick vuruş korner. Dağıttı orayı. Estupinyan solda buluştu. Pervis Estupinyan içe kat etti. Estupinyan Courtois'ın üstüne. Rodrigo geçti. Büyük bir hata geldi Cila'dan. Ortada geldi Kylian Mbappe. Diaby iyi indirdi. Gusto. Hemen Diaby ile oynadı. Musa Diaby. Sağ kanattan içe kat etti. Diaby out'a gitti. Ata hareketlendiren isim o. Diaby. Defansın arkasına Gusto'ya. Malo Gusto. Malo Gusto 2-1 oldu. Bellingham, Diaby iyi müdahale ama atak devam ediyor. Vinicius. Mbappe. Mbappe müdahale var. Önlerinde kaldı. Bellingham vurdu. Direkten döndü. Schick'ten pas Borja Sainz'a. Borja Sainz bir anda karşı karşıya. Borja Sainz. 3-1 oldu. Vinicius çok iyi pas. Mbappe ile geliyorlar. Kylian Mbappe çok iyi çekti. Rodrigo ve Provedel. Lemina. Schick iyi bıraktı. Diaby Gusto ile oynadı. Çok etkili çıktık. Pas Schick'e geldi ama Konate. Mbappe. Yine çok eksik yakalandık. Cherki. Cila ve Cherki penaltıyı aldı. Son anda döndü. Kylian Mbappe. Mbappe geldi. Provedel. Diaby. Schick. Diaby müthiş çıktık. Musa Diaby getiriyor. Diaby karşı karşıya Courtois. Çok iyi pas. Estupinyan'ın pil bitti bu arada. Cherki. Cherki ortaladı. Offside. Ve maç bitti. 3-1 kazandık. Kaptan geldi Zubeldia. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon Galatasaray. Sırada Süper Kupa var.
Süper Kupa zamanı geldi. Hemen rakibin kadrosuna bakıyoruz. Vega, Henry Martin gibi yeni isimler var. Onun dışında neredeyse tam kadro. Biz aynı 11 ile çıkacağız. Final başlıyor. Estupiñán içeri, Rabiot tek de oynadı. Patrick Schick aldı. Patrick Schick golle başlıyoruz. Dakika 3. Patrick Schick. İyi pas. Henry Martin kurtardı. Szymański vurdu. Direkten döndü. Şimdi Fred pası verdi. Henry Martin, Provedel. Szymański kurtardı. Martin. Martin vurdu. Yine Provedel. Borja Sainz bu arada çok iyi aldı önüne. Kontra şansı. Borja Sainz getiriyor. Borja Sainz verdi. Patrick Schick. Atamayan atarlar oldu. 2-0. Patrick Schick. Çok hızlı başladı maç. Diego Carlos, Lemina gitti aldı. Bir kontra fırsatı da Andrade. Kimmiş o? Defansın arkasına En-Nesyri'ye. En-Nesyri. En-Nesyri getiriyor. En-Nesyri out attı. Borja Sainz. Pası Patrick Schick'e. Schick. Çağlar yine defansta büyük hatalar yapıyor. Carlos boşta kalan top Livakovic. Vega geçti, birinci pası da verdi. Henry Martin. Orta sahalar maçta adeta yok. Cila müdahale etti, top bizde. Gusto. Szymański Henry Martin'in önünde kaldı. Henry Martin out'a. Sainz. Sainz yine Çağlar tarafından getiriyoruz. Patrick Schick, Andrade. Patrick Schick. Schick sol oynadı. Borja Sainz içeride bomboş bir Estupiñán var. Estupiñán, Livakovic, Carlos, Schick, Diaby. Şimdi Patrick Schick. Son anda Livakovic. Lemina orta geldi. Karşıladılar. Borja Sainz vurdu. Penaltı noktasını gösterdi hakem. Dakika 44. Henry Martin çok sinirli. Pozisyon bir daha görüntüde. Adrien Rabiot geldi. Rabiot ters köşe. 3-0 oldu. Fred, Szymański. Marş pası verdi Henry Martin. Etkili geldiler Provedel. Alexis Vega orta. Larsson İsmail'in önüne düştü. İsmail Yüksek pas, Szymański out. Diaby Patrick Schick'le oynadı. Schick kurtarabilecek mi? Patrick Schick kurtardı. Rabiot ne işin var orada ya? İyi paslarla çıktık Patrick Schick. Schick şimdi Schick. Andrade. Gusto şimdi verdi. Patrick Schick. Yeniden Malo Gusto içeriye oynadı Andrade. Atak devam ediyor. Diaby. Lemina. Yeniden alabilecek mi? Evet aldı. Mario Lemina vurdu Livakovic. Patrick Schick. Çok iyi pas. Musa Diaby karşı karşıya, Diaby out attı. Kaçana bak. Hala top En-Nesyri'de, verdi Fred. Fred. Fred.
Fred. Talisca ile oynadı. Son anda Zubeldia. Rabiot. Rabiot'dan ara topu Diaby'e. Musa Diaby. Şimdi Schick. Schick müthiş döndü. Livakovic çıkardı. Szymanski geldi. Vurdu. Direkten döndü. Dönen top. Talisca. Ve çıktık. Diaby. Diaby yine aldı topu. Kontra şansında Diaby çok kötü oynadı. En-Nesyri. Talisca'ya. Talisca indirdi. Out'a Anderson Talisca. Gusto. Çok iyi pas. Diaby getirdi. Diaby verdi. Patrick Schick maçı bitirdi. 4-0 Patrick Schick. Kaptan geldi. Çok ilginç bir hikaye oldu. Süper Kupa Galatasaray'ın Fenerbahçe maçıyla birlikte vedayı da yapıyoruz. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.